Siyah beyaz tuşlarında piyanomun seni çalıyorum şimdi. Çaldıkça çoğalıyorsun odada. Sen arttıkça ben kayboluyorum. Seni doğuruyorum geceye, seni adını koyuyorum aya bakarak. Her şey sen oluyor ve her yer sen. Ben ölüyorum. Sesini duyuyorum rüyalarımda. Gözlerimi kamaştırıyor ışığın. Rüzgar sen gibi dokunuyor bana. Ben doğuyorum. Duymak istediklerimi söylemiyorsun hiç. Dokunmuyorsun bana. Sen gibi bir şimşek çakıyor. Tam kalbime düşüyor yıldırım. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Gidiyorum.